Merhaba arkadaşlar. Pınar'ın Lezzetli Ev Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle meyveli bir kış keki hazırlayacağım. Kekimiz için gerekli malzemelerimiz 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı şeker, küçük bir kase fındık, yine küçük bir kase çekirdeksiz kuru üzüm, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 tatlı kaşığı tarçın, 4 adet yumurta, 1 adet limon, 1 adet portakal, 2 adet havuç ve 2,5 su bardağı un. Öncelikle 2 adet havucumuzu ve 1 adet limon ve portakalımızın kabuklarını rendeleyelim. Kabımızın içerisine 4 adet yumurtayı ve 1 su bardağı şekeri alarak çırpalım. Yumurta ve şekeri iyice çırptıktan sonra içerisine 1 su bardağı sıvı yağını ve 1 su bardağı yoğurdu da ekleyelim. Çırpmaya devam edelim. Şimdi 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 2,5 su bardağı unun tamamını ekleyerek kekimizi çırpmaya devam edelim. Hamurumuzun içerisine biraz çekirdeksiz kuru üzümü, fındığımızın yarısını, rendelemiş olduğumuz havuç, limon ve portakal kabuğunu da ekleyelim ve tekrar çırpmaya devam edelim. Kek kalıbımızı yağlayalım ve içerisine ayırmış olduğumuz fındıkları ekleyelim. Hazırlamış olduğumuz kek hamurunu kalıbımıza dökelim. Ve önceden ısıtmış olduğumuz 170 derecelik fırında yaklaşık 40-45 dakika kadar pişirelim.
Pişen kekimizi fırından çıkaralım ve ılımaya bırakalım. Soğuyan kekimizin üzerine bu şekilde bir tabak kapatalım ve kekimizi ters çevirelim. Yumuşacık meyveli kış kekimiz hazır. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.